Uzaklardan bir şut dışarıda. Köşe vuruşuyla devam edecek Cesur Spor.
İbrahim hatalı pas. Oyuncu oldu.
Bilal'i düşündü. Bilal arkadaşına aktardı. Kötü bir şut.
Sol tarafa gönderdi. Orada Tolga yetişmeye çalışıyor ama yetişemedi. Out kaçıyor. Kale vuruşu oyuncular başlayacak.
Dış kapı gole çok yaklaştı. Cesur Spor kaleye dikkatli.
Durum fark 2'ye indi. 3'e indi düzeltiyorum sevgili seyirciler. İkinci yarıya golle başlıyor Kartallar.
Güzel bir şut az farkla dışarıda. Kadraja bak. Güzel bir kurtarış kaleciden. Dış kapı tehlikeyi uzaklaştıramadı. Güzel bir şut dışarıda.
Geldi yakaladı.
Bilal'in vuruşu güzel bir gol. Cesur Spor 1-0 öne geçiyor bu golle.
Cesur Spor topu kaybetti. Cesur Spor'dan Ufuk. Atağa geçiyor ama atak başarısız. Cesur Spor çok güzel bir şut şansı. Kötü bir şut. Defansa tekrar koşuyorlar. Bir şut şansı vurdu. Top. Şimdi bir oyuncu değişikliği yaşanıyor. Muhammed Ali giriyor. Ahmet çıkmış. Şimdi Cesur Spor. Bir top kaybı daha yaşandı. Güzel bir atak. Bir şut ancak out. Şimdi Cesur Spor. Dışkapı Spor topu aldı. Bir şut. Top dışarıda. Şimdi Cesur Spor bir kontratak şansı yakalıyor. Ufuk. Pas. Kale. Top out'ta. Cesur Spor tekrar top. Geriye bir pas çıkarttı. Şimdi Cesur Spor'dan bir şut. O tekrar bir atak. Top kaybı. Çok güzel bir şut. Cesur Spor güzel bir çalım. Hakem faul verdi. Sultan güzel bir şut. Tekrar o çok şık bir gol.
Ferhat atıyor golü. Cesur Spor'da.
Dış kapı atağa geçiyor şu an. Bir pas. Bektaş. Bir şut. Ancak kötü bir şut. Cesur Spor tekrar atağa geçti. Şimdi top dış kapıda. Dış kapı hızlı bir atak gerçekleştirmeye çalışıyor. Dış kapı top kaybettiğinde çok güzel bir şut şansı.
İçeride biri var.
Dış kapı şu an sağ kanattan ileriye doğru. Şimdi çok güzel bir şut şansı. İçeride 3'e 1'ler. Cesur Spor. Cesur Spor harika bir paslaşma. Mükemmel bir şut. Cesur Spor için çok güzel bir atak şansı. Harika bir çalım. Şimdi Bilal. Bir şut ancak top dışarıda. Cesur Spor şimdi kaleci ile çok yakın temasta bulundu. Lakin top dışarıda. Şimdi Cesur Spor defans geçmeye çalışıyor. Ancak hakem faul düdüğünü çaldı. Şimdi Cesur Spor. Top tekrar dış kapıda. Dış kapı topu dışarı çıkartmaya çalışıyor. Dış kapı defansı topu kaybetti.
Bir numara. Yıldız.
Ufuk. Top tekrardan dış kapı kalecisinde. Güzel bir top kesisi Cesur Spor'dan. Şimdi tehlikeli sulardalar. Kaleciden döndü ve bir gol. Şimdi dış kapı, hakem faul verdi. Hakem sarı kart gösteriyor. Şimdi dış kapı Spor faulünü kullandı. Hakem kaleciye basit bir top. Şimdi hemen atağa çıkmaya çalışıyorlar.
Şimdi Cesur Spor hızlı bir atağa çıkmaya çalışıyor. Ancak top defanstan geçmedi. Kaleci hemen hızlı bir atağa başladılar. Dışkapı Spor orada birebir mücadele ediyor. Şimdi top Cesur Spor'un kalecisinde. Cesur Spor pas atacak arkadaşını arıyor ancak hemen bir top kaybı yaşandı. Tekrar top Cesur Spor'da. Hasan arkadaşını gördü. Çok güzel bir şut. Şimdi tekrardan Dışkapı Spor bir şut ancak kaleci için basit bir şut oldu. Hakem korner dedi. Şimdi sağ kanattan Cesur Spor mükemmel bir gol. Sağ kanata pas gönderdi. Dış kapıdan tekrar bir pas denemesi ancak defanstan top geçmiyor. Cesur Spor şimdi topu aldı. Bir kontratak şansları var. 2-2 durumdalar. Bir şut. Top az farkla ağların kenarında. Şimdi dış kapının kalecisinden tekrar ortaya bir top. Hakem faul verdi. Şimdi dış kapı sağ kanatta. Top tekrardan Cesur Spor'a geçti. Cesur Spor şu an çok avantajlı. 3'e 2, 4'e 2 durumdalar. Hasan kalenin yukarısına attı. Şimdi bir şut. Dış kapıdan ancak kaleci için basit bir şut. Avantajlı durumdalar. 4'e 3 durumdalar. Dış kapı sağ kanada yönlendirdi topu. Bir çalım denemesi. Dış kapı güzel bir çalım attı. Kaleyi gördü ancak top az farklı ağlarda. Şimdi dış kapılı oyuncu kaleyle karşı karşıya topu attı. Top direkten dönüp dışarı çıktı.
Şimdi Cesur Spor için çok güzel bir şans. Kaleye çok güzel bir çalım. Bir şut. Top iki kez direkte patladı. Atak devam ediyor. Bundan geçmeye çalıştı. Şimdi Bilal. Topun başında harika bir çalım Bilal'den. Ufuk. Hasan. Hasan'dan şık bir şut. Şimdi Cesur Spor. Bilal. Bilal'den Yalçın. Yalçın'dan bir top. Top kaleden döndü. Hasan. Şimdi hakem maçı bitiren düdüğü çaldı. Hakemimiz Burak Hoca. Epey bir yakışıklı bugün.